Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere patlıcan oturtma yapacağım. Gördüğünüz gibi benim burada 1 kilo patlıcanım var. Şimdi bunların kabuklarını soyacağım. Tuzlu suda biraz bekleteceğim ki acıları çıksın. Gerçi bunlar çok körpe, fazla acı da değildir ama yine de tuzlu suda bekletmekte fayda var. Şöyle alaca bir şekilde kabuklarını soyalım. Çok lezzetli bir yemek patlıcan oturtma. Özellikle fırında pişirirseniz oldukça da lezzetli oluyor. Fırın yemekleri lezzetine lezzet katıyor. Bu şekilde halka halka doğruyoruz. Bütün patlıcanlarımı bu şekilde doğrayacağım. Patlıcanlarımı doğradım. Şimdi üzerlerine bolcana biraz tuz atıyoruz. Su döküyoruz. Tuzlu suda biraz bekletiyoruz patlıcanlarımızı ki acıları çıksın. Acıları çıkması için bunu 10-15 dakika bekleteceğiz. Ben şimdi diğer malzemeleri doğrayalım. 3 adet biber, 7 adet domates. Domateslerim küçük, fazla iri değil. 350-400 gram kıyma, 1 kaşık domates salçası ve sarımsağımız. Şimdi bu malzemeleri doğrama aşamasına geçelim. İlk olarak soğanları doğrayayım şuraya. İri iri, çünkü pişeceği zaman küçücük kalacaklar. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde doğruyoruz. Sizin elde yapma yeteneğiniz fazla yoksa denemeyin, çünkü parmaklarınızı kesersiniz. Kesme tahtasında yapın. Bu şekilde soğanlarımı doğrayacağım iri iri. Piştiği zaman ufalacaktır zaten. Evet, soğanlarımı doğradım. Şimdi sıra biberlere geldi. Biberleri de soğanların üzerine doğruyorum. Çünkü ikisi de aynı anda pişecek.
Bu şekilde biberlerimi de doğrayacağım. Biberlerimi de doğradım. Şimdi sıra geldi domateslerimi doğramaya. Domateslerimizi genelde kabuklarını soyarak hazırlayın yemeğinizi. Çünkü kabuklu güzel olmuyor. Bu şekilde iyice soyacağız kabuklarını ve doğrayacağız. Yemeklere koyarken kabuklu koymayın hanımlar. Çünkü hiç lezzetli olmaz. Üstünde kabuklar kalır. Bu şekilde küçük küçük onları da doğrayacağız. Daha sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Domateslerimi doğradım. Şimdi domatesleri şöyle kenara çekelim. Gördüğünüz gibi bunlar da sarımsaklarım. Patlıcan yemeğini sarımsaksız düşünemiyorum. Oldukça lezzetine lezzet katan sarımsaktır. Ufak parçalar halinde doğruyorum sarımsaklarımı da. Ki lezzeti çıksın. Yemeğimize lezzet katsın. Patlıcanın her çeşit yemeğine bu sarımsağı koymamız gerek. Şimdi doğrama aşaması bitti malzemelerimizi. Patlıcanlarımız burada tuzlu suda bekliyor. Şöyle şunları çekelim ki. Burada bekleyen patlıcanlarım var. Ben doğrarken onlar da acılarını saldılar. Gördüğünüz gibi bakın suyu kararmaya başladı. Şimdi bol suda bunları yıkayacağım. Şöyle sularını sıka sıka ki acıları gitsin. Birkaç su bol suda yıkıyorum. Suyunu sıkarak patlıcanlarımı yıkadım. Şimdi ocakta patlıcanları kızartarak pişireceğim. İlk olarak patlıcanları kızartacağım. Daha sonra iç malzemesini pişireceğim. Şimdi patlıcanları kızartmak için ocağa gidiyorum. Kızdırılmış tenceremizin içine bir su bardağı sıvı yağ döküyoruz. Kızsın biraz yağımız. Kızdırdık sıvı yağımızı. Şimdi üzerine patlıcanları atıyoruz. Tüm patlıcanlarımı attım. Kızarmalarını bekliyorum. Patlıcanlarımız fırında da kızaracağı için biraz kızarması yeterli olacaktır. Yağın fazla gibi gelebilir ama fazla değil. Neden? İç malzemesini de aynı yağda kavuracağım. Onun için bir bardak sıvı yağ döktüm.
Evet, patlıcanlarım yeterli kızardı. Kütür kütür de yakmaya gerek yok. Bakın kızardılar. Şimdi bunları bir tabağa alacağım. Şöyle kevgirle alalım. Patlıcanları çıkardık. Aynı kızartma kabının içinde iç malzemesini hazırlıyoruz. Aynı sıvı yağla. İlk olarak soğan ve biberler kavrulacak. Soğan ve biberler her zaman domatesten önce, kıymadan önce pişer. Evet, soğan ve biberlerim şu anda kavruldu. Sıra geldi kıymaya. Kıymayı ilave ediyoruz. Kıymayı da hep birlikte kavuralım. Salçamızı da katalım ki hepsi birlikte kavrulsun. Biraz zahmetli gibi olsa da oldukça lezzetli bir yemek patlıcan oturtma. Sizlere her ayrıntısını, püf noktalarını göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Umarım beğenirsiniz yemeğimi. Videolarımı seyrederken kanalıma abone olmayanlar abone olabilir, beğenebilir, paylaşabilir videolarımı.
Kıymalarım da biraz kavruldu. Şimdi sıra geldi domatesleri ilave etmekte. Domateslerimi de ilave ediyorum. Bütün malzemeler sıra sıra konuyor. Hepsini birlikte koymayın. Lezzetli bir yemek yapmak isterseniz bütün malzemeleri sıra sıra, ilk önce genellikle yemeklerde soğan ve biberler pişer. Bu şekilde kavuruyoruz. Üzerine şöyle göz ayarı tuz ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı da karabiber ilave edelim. Çok fazla katmıyorum. Çocuklar yiyemiyor. Mis gibi koktu karabiber. Bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Bu toz şeker patlıcanlarında kalan hafif acımtırak geçirecek, yok edecek acımtırakı. Çok lezzetli bir yemek yapıyoruz. Bütün malzemelerimiz hemen hemen pişti zaten. Artık ocağı kapatabiliriz. Ocağı kapatıyorum. Şimdi fırın tepsisine dizeceğim. Evet, patlıcanlarımı tepsimin içine dizdim. Şimdi üzerine hazırladığım harçtan dökeceğim. Evet, hazırladığım harçtan döktüm. Tekrar üzerine kalan patlıcanları diziyorum. Bu şekilde. Kalan patlıcanları da üzerine koydum. Tekrar kalan harcımızı döküyorum üzerine.
Üzerine halka halka kesilmiş domatesiyle süslüyoruz. Bu şekilde domateslerini de koyuyoruz. Domatesleri de koyduk. Şimdi süsleme işine biberlerle devam ediyoruz. Şöyle birkaç adet biber koyalım. Şunu şöyle. Bunlar tamamen süsleme amaçlı. Evet, biberlerimizi de koyduk. En son üzerine suyunu ilave edeceğiz. Bu benim pişirdiğim tencerede karıştırdığım su. Hiç başka bir şey yok. Üzerine de çok az şöyle biraz tuz serpiyoruz ki tuz katmadığımız malzemeler de tuzunu alsın. Şimdi 300 derece kızdırılmış fırına veriyoruz. 20-25 dakika pişireceğiz ve fırından alacağız patlıcan oturtmamızı. Evet, patlıcan oturtma yemeğimiz şu anda pişti. Sıcak hala. Görünüşüyle muhteşem oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.